Merhaba sevgili çocuklar. Bugün basit bir salyangoz çizimi yapacağız ve salyangozların özelliklerinden size bahsedeceğim. Salyangozlar üç şekilde sınıflandırılır. Kara salyangozu, deniz salyangozu ve tatlı su salyangozu. Evet, şimdi salyangozumuzun kabuğunu çizerek başlıyoruz. Öncelikle sarmal olan kabuğunu çiziyorum. Ve salyangozların kabukları kendilerini dış etkenlerden korur ve soğuk hava şartlarından, düşmanlarından korumaya yarar. Evet, salyangozumuzun yumuşak olan vücudunu çiziyorum. Yani gövdesini. Gövdeleri yumuşaktır salyangozların. Evet, iki minik antenini yapıyoruz şimdi. Kara salyangozu yapıyoruz. Çünkü kara salyangozlarının antenlerinin üzerinde gözleri vardır. Ağzını yapıyorum. Ve şimdi minicik olan iki antenlerini yapıyorum. Bu antenler titreşimleri hissetmelerine ve kokuları almalarına yarıyor. Biliyor muydunuz? Salyangozların kulakları yoktur. Evet, şimdi çizimi boyamaya başlıyorum. Çizimimizi bitirdik. Öncelikle yeşille gövdesini boyuyorum salyangozumuzun. Ben yeşilin tonlarını tercih ettim. Siz kendi hayal dünyanızda salyangozları hangi renk hayal ediyorsanız o rengi kullanarak boyayabilirsiniz. Ve tonlarını kullanarak gölgelendirmeler de yapabilirsiniz. Ben yeşili kullanarak öncelikle gövdesini boyuyorum. Evet. Salyangozların bazıları etle ama birçoğu yosun ve bitkilerle beslenmektedir çocuklar. Evet, boyuyoruz salyangozumuzu şimdi. Evet. Gölgelendirmelerini en son yapacağım. En sona bırakıyorum. Şimdi sarmal olan ve kendisini dış etkenlerden koruyan kabuğunu boyuyorum.
Boyuyoruz. Evet, salyangozumuzu bitirdikten sonra sizler de bu salyangozumuzun etrafına yapmanız gereken, eğer başka şeyler varsa onları ekleyebilir, resminizi tamamlayabilirsiniz. Bu hayvanlar olabilir, çiçekler olabilir, ağaçlar olabilir. Salyangozu bir çiçeğin ya da bir ağacın gövdesinde yapabilirsiniz isterseniz. Salyangozumuzu keserek arkasına bir tane pipet yapıştırıp onu bir çomak kuklaya dönüştürebiliriz. Kendi hikayemizi oluşturabiliriz. Salyangozla bir şarkı ya da bir şiir yapabiliriz. Artık sizin hayal dünyanıza kalmış bu. Ne yapmak istiyorsanız o şekilde salyangozunuzu geliştirebilirsiniz. Ama anne ve babalarımıza mutlaka bu salyangozun çizimini sizler çizerek göstermelisiniz. Evet, bitti. Antenini boyuyorum şimdi. Kara salyangozu demiştik eğer hatırlarsanız. Kara salyangozlarının antenlerinde gözleri vardı. Evet, boyuyoruz. Önce ve daha sonra da salyangozuma güzel bir ne yapıyorum? Gölgelendirme yapıp resmimi tamamlayacağım. Sizler de bu kolay salyangozu çok güzel yapacaksınız. Bundan eminim. Evet, salyangozuma iki tane de minik pembe yanaklar yapıyorum. Ve gölgelendirmesine geçiyorum artık. Hemen önce gövdesine. Evet. Daha sonra da sarmal olan kabuğunu gölgelendireceğim. Kahverenginin tonlarını kullanarak ve çizimimizi tamamlayacağız. Evet. Kabuğunun üzerindeki kendi var olan desenlerini yapıyorum.
Sizler de lütfen bir salyangozu araştırarak farklı özelliklerini öğrenebilirsiniz. Araştırmayı unutmayın çocuklar. Başka nasıl özellikleri varmış? Onları öğrenmelisiniz bence. Evet. Artık salyangozumuz tamamlanmak üzere. Evet. Artık salyangozumuzu tamamladık. Sizler de eminim çok güzel çizeceksiniz. Bugünkü etkinliğimiz burada bitti. Bir sonraki etkinliğimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın çocuklar. Hoşça kalın.